Herkese selam. Hamburger köftesine en kolay şekil verme yöntemini göstereceğim sizlere. Bunun için bir büyük kavanoz kapağı, bir de buzdolabı poşeti yeterli. Köfte iç harcım da burada. Burada belli bir miktar alıyorum. Kapağımın içerisine yerleştiriyorum. İçini iyi doldurduktan sonra da şöyle bastırdım. Naylonu niye koyuyorum? Rahat bir şekilde köfteyi bıraksın diye. Köftemiz de bakın hazır. İşte hamburger köftesi yapmak bu kadar kolay. Şimdi bütün hamburger köftelerimi bu şekilde bitireceğim. Hepsi aynı gramajda hemen hemen. Boyutları aynı, kalınlıkları aynı. Her şeyiyle aynı standart bir hamburger köftesi elde edeceksiniz. Pratik tarifler için de ailemize katılıp beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın. Bu köftenin tarifini de videolarımda bulabilirsiniz. İnegöl köfteden bu arada ben hamburger köftesi yapıyorum. Mutlaka bu köfteyi de ta-, e, tavsiye ederim hepinize. Görüşmek üzere.